Kivinin faydaları. Kivi cildi gençleştiriyor. Vitamin ve mineral deposu kivi hem vücut hem de cilt sağlığı için oldukça faydalı bir meyve. Sevilen meyvelerden biri olan kivi, yüksek oranda C vitamini ve antioksidanlardan oldukça zengin. Bu yapısı sayesinde hem kanser gibi hastalıkları önlüyor hem de genç bir cilde sahip olmayı da sağlıyor. Astım tedavisi. Kivinin içerdiği yüksek miktarda C vitamini ve antioksidanların astım semptomlarını azalttığı bilinmektedir. Akciğer fonksiyonlarını artırabilir ve çocuklardaki hırıltıyı önler. C vitamini kaynağıyla kanserle savaşır. Kivinin içerisinde bulunan C vitamini güçlü antioksidan görevi görür ve iltihaplanma veya kansere neden olabilecek serbest radikalleri yok eder. Aynı zamanda vücudun zararlı patojenlere karşı bağışıklığını arttırmada yardımcı olur. Hamileler için faydalı. Kivi hamile bayanlar için faydalı olduğu söylenen folat kaynağıdır. Folat, fetusun gelişmesine yardımcı olur ve sağlıklı olmasını sağlar. Ayrıca büyümekte olan çocuklar için de çok faydalı olduğu düşünülmektedir. Sağlıklı ve güzel bir cilt. Kivi doğal bir alkalidir. Bu da sık sık tükettiğimiz asitli yiyeceklerin etkilerini önlemede yardımcı olur. Sağlıklı bir vücut sizi aktif, enerji dolu ve genç bir cilde sahip olmanıza yardımcı olan iyi bir pH dengesine sahip bir vücuttur. Kivide bulunan C ve E vitaminlerinin cilt bozulmasını önleyen antioksidan görevi gördüğü için cilt için mükemmel olduğu söylenir. Ve son olarak sindirime de yardımcıdır. Kivide sindirime faydalı olan bol miktarda lif bulunur. Ayrıca proteini parçalamaya yardımcı olan aktinin adı verilen proteolitik bir enzim içerir. Herkese sağlıklı ve huzurlu günler dileğiyle. Hoşça kalın.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.